Merhabalar, Don't Jazz ben. Hala nickimizi <laughs> değiştirmedik. Bu nick'i inan okurken çok zorlanıyorum. O yüzden okumayacağım. Don't Jazz olarak biz zaten bunun değişimini de yapacağım. Buradan e, Kamp ikiye geçmeyi planladım şu anda. Bir bilgisayar donmasın. Ya ilk öncesinde şöyle bir şey yapacağız. Amacımız e, Krowaz materyalleri çıkartabilmek. Bunları da bu gem birleştirmeden, fragment birleştirmeden elde edebiliyoruz. Şimdi şunları üç tane iki, şunu da koysak tamam. Bir, e, ya amacımız Earth elementle Krowaz Armor materyalleri çıkartmak. Umarım çıkartabiliriz. Umarım haftanız da güzel geçiyordur. Bakalım bizimkini de bu belirleyecek. İlk iki yüz elliden başladık. Ya bunu Mining Box'ın içinden ne çıkıyor? Bizi tatmin edebilecek bir şey. Bir bu çıkarsa çıkar ama şimdiye kadar çıktığını hiç görmedim. Denk gelmedi. Ve yan çarımı kestiler. Hemen kayıttayken bir N P'si bitmiş. N P'si bitmeseydi eğer slottalar mı diye bakıp gidip darlayacaktık. Bir yandan orada N P almamız gerekiyor. Farm unutmayın ki HomekoWorld'da çok değerli ve önemli. <coughs> Her konuda önemli. Şimdi beş yüzde bunu kır. Hadi abi. Bir, ya bir tane Earth element atsa yeterli. Ondan drop off. Tamam. bir G B ediyordu diye biliyorum. Ay geldi. Hadi. Yani gelmesen ne olur ama boş geçmekten iyidir. Hadi abisi biraz daha. Ya, ya Earth at. Lütfen Earth at. Toprak elementi bizim için önemli. Atmadı. Devam et. Devam et. Eşim tabii ki son dalımızı çalarken görmeyeceğimi zannetti. Bravo. Ah üç yüz elli. Eyvah yakalandık. <laughs> Lan erkek adamın son sigarası alınır mı be? Bir dal da onu aldığın için bir dal kaldı. Onu almasaydın hala iki daldı. Değil mi? Yanlış mı biliyorum? Hemen yan çarı şimdi şuradan hemen hızlıca bir parti alalım. Sizi de bekleteceğim bu sırada çünkü slot doluysa eğer hiç yayını kapatmadan tık tık vurmaya gideceğiz adamları. Şimdi buradan kime P M atacaktık? Şu arkadaşa.
Partiye alalım bir yandan koşturalım onu slota. Aslında size göstermek istediğim şey de farm char'ları. Yani nerede nasıl farm yapılabilir falan filan. Ama bunlarda e, videolarda falan şeyler sıkıntılılar derken evet. Avelimiz gelmiş. Şimdi hemen şunu kırmadan kanka S C M C'de basmıyoruz. Ee, Duray, Durat da almıyoruz üstümüze. Şuna zıpla abi. Çek buradan. Şimdi ananı sikeyim yanlış aa yanlış yere çektik. C Z'de birden fazla char olsun arkadaşlar T P olarak. Çünkü ışınlanmalara para gidiyor. Ve bu yönden farmda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü sürekli kesiliyorsunuz. Mage'lerinizin yeri değiştirilmesi lazım. Bu arkadaş da beni kesip slotuma oturan arkadaş. Maalesef ki onu da üç hayırla Lüferson'a uğurluyoruz. Şimdi diyeceksin ki neden El Moratti ile Lüferson? Çünkü bu kesti yani üç yedikten sonra ırk değiştirmesi lazım ki bir daha ırk değişme problemi yaşamasın derken kırk M ne demek ya? Ciddi misin? Yani bu keşke Earth element atsaydım be oğlum. Kube. Abi bu fiyatla ne? Boşuna mı sevindik biz? Vallahi boşuna sevinmişiz yani. Ananı avradını ya. Ya abi. Ya bu olmaz ama ya. otuz M yani onun hakkı otuz nasıl olabiliyor ya? Ya var ya kesin bizim milletin açlığından. Çünkü ben G B satarken de yüksek meblağdan satıyorum. Adam benim yirmi T L altıma satıyor. Gerizekalı. Yani harbi sen gerizekalısın. Yani bir yarım saat beklesen ya benden gitmez senden gider. Senden gider benden gitmez. Veya ilk senden gider sonra benden gider. Ne fark eder ama gider yani. Ama tabii yok abi bizim millet yırtınacak o konuda. Şimdi burada kırabileceğimiz başka bir şey de kalmadı. Zarar. Zarar. Çünkü yani şuradan aldığımız seksen M. Yani bir tane Earth element atsa şu an bir problem yaşanmayacaktı. Mesela Earth'lerin fiyatına bir bakalım. Ah. Görüyorsun amına koyayım. Ne diyeyim ki? Yani yaptığım farmımı yeneyim. <laughs> beş çarı açık bıraktığımı mı yeneyim? Ben bu kadar şanssızlık olur mu ya? Ah be moruk, üzüyorsun beni. Harbiden çok üzüyorsun. Bari şuradan bir kıyak geç. C Z o kadar kalabalık ki çarlar sürekli yatalak amına koyayım. Ah, harbiden diyorum. Paso yatış. Şimdi şuradan onarlı onarlı kıracağız. Derken tabii ki saçma sapan itemleri kapatmadık. Şunları at. Bu kalsın. Şu kalsın.
Ee, bu, bunları kapatacağım. Leon'u kapat. D X C işimizi görür. Şunu kapatalım. Bu kalsın. Bunu, tamam, bunları alabilirsin. Umarım da güzel bir şey atarsın oğlum. Kırmadı. Neden kırmadın? Beşli kırsak. Dörtlü kır oğlum. Hadi. Hadi. Bugün hiç şansımız yok. Cidden çok şanssızız. Nasıl yapalım? Şunları açalım. Aha, bunları yediye atalım. Efendim? Gel sen aç. Ya canın sağ olsun. Sen de önemli değil ya. yirmi beşe. Açacak mısın, açayım mı? Dövmek mi? Kesinlikle yalan. Tamam, ben açıyorum o zaman. Bir tane ice. Kötü. Çok kötü. Iy. Ay, bu kadar berbat olamazsın be oğlum. Yani bu kadar da kötü. Ya abi ondan sonra bana diyorsunuz ki niye upgrade'e girmiyorsun? Ya gözünü seveyim, şu şeyle nasıl yapayım ki ya? Neyse şu kaydı bir halledelim de ben gideyim biraz C Z'de adam pataklayayım. Belli milletin bir kaşıntısı başladı derken artı yedi oldu. Şimdi düşündüğümü mü düşünüyorsun? Çünkü düşündüğümü düşündüğünü farkındayım. Çünkü sen de öyle düşünüyorsun. Şuradan bir tırna çakacağız. Tırna alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Neredesin? Buradasın. Şimdi çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hemen yayını kapatmadan şunu da bir halletmeliyim. Çünkü kaşarlaşmış millet belli oldu. <clears throat> Normalde bunları göstermemeliyim size. Ama bazen videolarda kıyaklık olabilir. Çünkü kesintisiz yapacağım bu yayını. Hastalıktan çok kötüydüm, anca yetiştirebileceğim. Siz de idare edin. Yöneticiler siz de idare edin. Seviyorum sizi. Ya oğlum. Ya kör atacaksın amına. Allah aşkına. Allah aşkına. Of, bir akıllı sensin amına koyayım ya. Ya harbiden var ya. Kanka. Yanlış yapıyorsun. Buraya mı hiç bırakılır mı oğlum? Yani yayındayım, arattırma beni. Gözünü seveyim. Gel şuraya adam akıllı öl. Siktir ol git. Derken al. Bak. Pıtırcık kendini akıllı zannediyor. Neredesin lan? Gel buraya.
Ay nerede eşek var bizi buluyor amına koyayım ya. Bunlar var ya, eşek sikenler var ya moruk. Bunlar o tip tayfadan amına koyayım. Yam yam bak yandan meciyle çekmeye çalışıyor şu an. Eli yetmedi geri zekalı. Yani yayındayız, hakaret ettirtme boşuna kendine. Adam akıllı git. Başka slota gel. Yani kesip de o slota oturacağım da bilmem ne de. Ne yapıyorsun amına? Şimdi senin mage'ini yayındayım. Dua et yakalamayacağım şimdi. Bana bir on dakika daha müsaade et. Ondan sonra zaten sabaha kadar kan kusturacağım hepinize. Yani birçoğunuza. Çünkü vurmayan arkadaşlara kesinlikle vurmuyorum. Tavsiye de etmem. Bazen anlaşmalar iyidir. Şimdi şuradan hemen upgrade'e gidelim. Tırnağımızı aldık mı? Alamamışız. Niye alamadık lan biz bu tırnağı? Çünkü şöyle bir şey olmuş. Çek al. Tırnağımız nerede? Ay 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 ay. Hadi sekiz, hadi sekiz, hadi sekiz, hadi sekiz. sekiz olacaksın sen. İstiyorum. Amına kodumun çocuğu bak bu sefer diğer çara gitti. Neyse bir beş on dakika farm yapsın. Ben de o sırada işlerimi halledeyim. Şuradan bir yarıda kalmak istemiyorum. üç tane daha aldım. Hatta şöyle yapalım. Gel buraya paşam. Bunu bir yediye yakayım. Bunu da sekize yakayım. Bunu yediye götürürüz. Başka? Şunu koy. Seni al. Bunu koy. Bunu al. Ay yine tırnalara para gidecek. Gerçi alamayız ki. Aldık mı lan? Amına soktum. Başka zaman yer yok dersin. Piç. Sömürdüm. Bizi sömürdün be. Bizi bitirdin amına koyayım. Ya oğlum sana da heleni de takan aklıma. Şimdi şunu bir şöyle bir kardeşim sen bir artı altı ol. Yani elli buçuklu olursun herhalde. Aman damını. Hop bu da olmadı. Geç bire. Bir de basacağım. Şunu bir yediye salla. Salla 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 salla. Oy. Şimdi şunu bir artı altıya atalım. Orta düzey asas alınır diyor arkadaş. Şimdi bizim çar ortanın da altında kaldı çünkü zamanla. Ha, itemlerini alıyormuş gerçi. <laughs> Benim itemleri söylesem adam diyecek ki siktir git amına kodum fakirin ne işin var burada. Ama o işler öyle olmuyor. Ezik de olsak işimizi çözüyoruz sonuçta. Şimdi aslında ıı, yedi oldu. Aslında şu anda kârdayız.
Ama Automining bizi bitirdi. Yani dropları çok sikim sonic attı. O yüzden ne yapsak ne etsek diyorum. Ama başladığımız işi de bitirmek istiyorum. Çünkü kesintisiz bir yayın olacağı için. Yani ekleme çıkar anlamına koyayım, bu da geçti. Hmm. Oğlum sekize geçersen duracağım. Hadi geç lan. Aman siktiğim, geçer misin? Sen geçer misin? Bari sen geç de seni bir dokuza götüreyim be. Ay. on nokta on oranla. Bir tane preview yapalım. Private yapalım bakalım. Kaç oluyor? Oo, yüz dokuz. Bunu güzel paraya satarız. İnşallah geçersin. Geç be oğlum. Geç be yavrum. Lan bir de ses kapalı mı? Lan kayıt alıyor muyuz? Onlara bakmadım. Tamam, alıyormuşuz Allah'tan. Hadi lan şu çocuğun kara yüzü hürmetine lan. <clears throat> Ya ne karısı? Kara kara. Yavrum benim derdim ne? Senin yaptığın muhabbete bak. Gözünü seveyim ya. Ya kıracağım bilgisayarını da sikeceğim karısını kızını ya. Böyle iş. Ya diyecek bir şey bulamıyorum. Ulan amına koyayım şu yayını da bir kere adam akıllı bir kapatayım ya. Ya düzgün bir şey geç. Aslında siktiğim. Yaktın bizi, bitirdin amına koyayım. Kaç ay oldu ya? Ya kaç ay oldu gözünü seveyim lan, bir item geçsin lan, bir item geçsin ya. Ya hadi tamam, o artı ona artı ona denediğimiz yansın eyvallah da. Yani bu nedir ya? Ne istiyorsun kanka? Serpente. Nasıl avradını sikeyim böyle işin. Serpent. dokuz neredesin lan? dokuz bulmam lazım. yüz yirmi beş. yüz yirmi bir. Alıp artı ona mı denesek amına koyayım? Al amına koyayım. Aha niye alamadık lan? Vay amına koyayım. Şansıma sokayım, adam çekti amına koyayım. <coughs> Hmm. Dur ne yapalım? on bir G B on G B bırakacağım. bin beş yüz A B verin. bin beş yüz A B kafasını alırsın. Neydi? Smart. üç bin beş yüz. Geç sekiz. sekizler nerede?
Oğlum üç G B vermem ben sana ya. Anasını s- Neydi lan? Bu muydu? Aynen. Artı ne kadarmış? Zarara bak. yedi yedi yüz kırk M zarar amına koyayım. Neyse abiler. Ben şimdi şunu şöyle yapıyorum. Hiç zorlamayacağım bak. Kapat. Yalnız sigarayı aldık ağzımıza. Geldik buraya. Açtık buraya. Koyduk bunu. Koyduk bunu. yüzde beş. Şak. Blue Dragon'da oluyordum. Bunda niye olmuyorsun be amcık? Neyse. Abiler haf- bu haftalık böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay.